Yozgat Köy Muhtarları Derneği'nde başkanlık seçimi yapıldı. Bu seçim sonucunda Yozgat Köy Muhtarları Derneği'nin yeni başkanı Aziz Gençel oldu.
Bugün Köy Muhtarları Dernek Başkanlığı seçimini yaptık. Bütün katılan muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. Birliğin, beraberliğin, dayanışmanın olduğu bir seçim oldu. Katılım güzel oldu. Bütün muhtarlarımıza, katılan muhtarlarıma teşekkür ediyorum. Tek liste olaraktan seçime girdik. Yani hemen hemen katılım da %90 üzerinde oldu. Yani güzel bir seçim oldu. Herkese teşekkür ediyorum katılan arkadaşlara. Valla projelerimiz var, evet. İlk önce muhtarlarımızı Çanakkale'ye seyahate götüreceğiz. Akabinde her ayın birinde toplantı yapacağız. Milletvekillerimizi, bakanlarımızı, daire müdürlerimizi her ayın birinde derneğimize ağırlayacak Allah kısmet ederse.